Yeme içme, konaklama, giyim, astroloji, din ve hatta tıp alanlarında çok farklı uygulamaları mevcuttu. Onlar, antik çağın en gelişmiş medeniyetlerinden biriydi. Mayalar. Milattan önce 1000'li yıllarda kurulan bu efsanevi uygarlık milattan sonra 600'lü yıllarda medeniyet anlamında zirve yapmayı başarmıştır. Gerek yapıları, gerekse yaşam şekilleri sebebiyle antik dünyanın oldukça ileri toplumlarından biri haline gelmiştir. Günümüzde hala Meksika'nın belirli bölgelerinde Maya dili konuşulduğu bilinmektedir. Tarihe ışık tutan yapılarından birçoğu günümüze ulaşmamış olsa da yapılan arkeolojik çalışmalar Maya medeniyeti hakkında detaylı bilgilere ulaşmasına neden olmuştur. Orta Amerika uygarlığı olan Mayaların temel besin kaynağı mısırdı. Mısır ekip biçerek hayatlarını idame ettiren halk, mısırdan çeşitli yiyecekler yapabilmekteydi. Hamurlar açarak börek haline getirebildikleri gibi mısırla içecek de yapabilmekteydiler. Bölgede fazla yetişmesine bağlı olarak kakao da sıklıkla kullanılmaktaydı. Sütlerin içerisinde ve yemeklere aroma katması amacıyla kullanılan kakao, su ile de karıştırılarak tüketilmekteydi. Her anlamda antik çağın en gelişmiş özelliklerini taşıyan Maya uygarlığı, besin konusunda da çeşitliliğe sahipti. Bilim, matematik, geometri ve tıbbi konularda kendilerini geliştirmeyi başarmış bir toplumdur. Uygarlık içerisinde birbirinden farklı birçok inanış ve batıl inançlar söz konusudur. Özellikle üst sınıf aile bireylerinin kolaylıkla anlaşılabilmesi için farklı metotlar uygulanmıştır. Birçok kişiye saçma gelen bu uygulamalar, üst sınıf kişilerin kölelerden kolaylıkla ayrılabilmesi için uygulanan bir yöntem olmuştur. Düz alın, şaşı göz ve kemerli burun asil insanların ortak özelliği haline getirilmiştir. Bebeklerde fontanel olarak adlandırılan kafa kemiklerinin birleşme noktasına tahta bastırılarak kafanın düz hale gelmesi amaçlanmaktaydı. Üst sınıfa mensup ailelerin bebekleri üzerinde sıklıkla uyguladığı bir yöntemdir. Oldukça anlaşılması güç olan bir diğer yöntem ise bebeklerin gözlerinin şaşı olması için yapılan unsurlardır. İki kaş arasından sarkıtılan bir demir parçası ile bebeklerin gözlerinin şaşı olması sağlanırdı. Bu durumun tam olarak ne sebeple yapıldığı hakkında net bir bilgi olmamakla birlikte birçok varsayım bulunmaktadır. Tüm bunların yanı sıra yapılan arkeolojik çalışmalarda ele geçen verilere bakıldığında hayranlık uyandıracak unsurlar göze çarpmaktadır.
Saç teli ile yaralara dikiş işlemi yapılabilmekteydi. Çok ince iğneler yardımıyla saç teli kullanılarak büyük yaraların kısa sürede tedavi edilebilmesi sağlanıyordu. Diş ağrılarının önüne geçilebilmesi için ise protez dişler veya diş dolguları yapılabilmekteydi. Birçok farklı bitki karıştırılarak kimyasal maddeler elde edilebiliyordu. Bunlar kimi zaman bir yaranın enfeksiyon kapmasını engellemek için, kimi zaman da kötü ruhlardan arınmak için kullanılıyordu. Maya geleneklerinde din anlayışı oldukça önemli bir yere sahiptir. Ruhsal gök olarak nitelendirdikleri din katmanları mevcuttu. Yeraltı dünyasına olan inanışları sebebiyle sürekli dua eder ve dua ritüelleri düzenlerlerdi. Ruhsal gök unsurunun 13 farklı ilahı bulunduğu düşünülmekteydi. Yer altında olan kişilerin kötü kişiler, gök katında bulunanların ise iyi kişiler olduğuna dair inanışlar mevcuttu. Gök katının ışıklar ile oluştuğuna inanılmaktaydı. Maya şamanizmi olarak nitelendirilen dinde yeraltının 9 kattan oluştuğu ve bu katları Mitnal adının verildiği bilinmekteydi. Maya uygarlığının yok olmasıyla ilgili günümüzde birçok teori mevcuttur. Bunlardan ilki uygarlığın kuraklık sebebiyle yok olduğu ihtimalidir. İklim koşullarına ayak uyduramamaya bağlı olarak medeniyetin yok olduğu tahmin edilmektedir. Fakat bu durum tek başına yeterli olmamakla birlikte birçok farklı etken de söz konusu olmuştur.